Arkadaşlar selam. Doktoralı Adam'ın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bu bölümde e, bahçemizi ilaçlayacağız. Daha sonra ilaçlamadan sonra çapa yapacağız. E, bunları size çekebildiğim kadar çekeceğim. E, hadi hep birlikte videoya geçelim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce küçük de bir beğeni gönderirseniz çok memnun olurum. E, bu beğeniler gerçekten beni motive ediyor ve bu tarz videoların devamını e, çekmem için e, beni teşvik ediyor diyelim. Arkadaşlar bakın, e, geçen videomda traktör nasıl kullanılır dediğim videoda sanırım e, Nisan ayında çekmiştim. E, şu an Mayıs'tayız. E, bugün e, Mayıs'ın sonlarına doğru yaklaştık artık. E, bakayım hatta kaç Mayıs olduğuna. yirmi bir Mayıs bugün. E, yirmi bir Mayıs'ta kirazların, Uluborlu kirazının büyüklüğüne bakın. Şöyle çekeyim size. yirmi bir Mayıs arkadaşlar. Ve kirazların büyüklüğü bu şekilde. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bahçenin otlanması da e, bu şekilde. Küçük küçük otlar var. Tabi yer yer e, bunlar su görmeyen yerler. Su gören yerlerde e, daha büyük e, otlar e, var. E, şimdi bunları biz e, çapalayarak gidereceğiz inşallah. Ayrıca eriklerimiz de çok büyük olmuş. Bakın göstereyim size. Şöyle. Eriklerimizi görüyor musunuz? Bayağı büyümüşler ki, e, eriklerde. Evet, tarlada gerçekten hayat var. Ee, köyde gerçekten hayat var. Evet arkadaşlar. Ee, çapamızı taktık. Massey Ferguson iki kırk S bağ bahçe modeli traktörümüz. Ee, şimdi rotovatörümüzü yağlıyoruz. Ee, daha sonra e, çapaya geçeceğiz. Arkadaşlar yağlamazsanız e, dağıttırırsınız yani bir, her yerini. O yüzden e, şuradan e, İç yağına. E, diğer taraftan da e, diğer millerin olduğu e, kısımları da gres yağıyla yağlamanızda fayda var. Tabi motorumuzun da yağlanacak kısımları var. Şu ön tekerlerin iç taraflarında e, iki taraflarda kalan e, teker içlerini de e, yağlarsanız direksiyonunuz biraz daha rahat hareket eder. Ama çapa e, her e, çapada arkadaşlar mutlaka gres basıp e, fazla yağını e, yani eski yağı çıkarttırıp yeni taze yağı içine e, koymanız gerekiyor. Çünkü eğer koymazsanız arkadaşlar aşınma daha fazla olacak, çapanız daha e, fazla daha ve daha kısa sürede yıpranacaktır. E, bu işlem çok önemli. Mutlaka ihmal etmeyin. Arkadaşlar ilaçlamayı çıkardık buraya. E, şimdi çapayı taktım. E, arkaya da bir tane damlama borusu. Şimdi e, çapayla, rotovatörle e, gideceğiz. E, bahçemizi çapalayacağız. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, bugün Ramazan'ın e, son üç gün kaldı bitmesine. E, Allah tuttuğunuz oruçlarınızı inşallah kabul etsin. Gerçekten bu tarz havalarda da çalışmak, e, bugün güneş yok, birazcık daha kolay. O yüzden böyle bir havayı bugün tercih ettik çalışmak için. Allah kabul etsin tuttuğunuz oruçlarınızı da. E, bugün gördüğünüz gibi e, güzel bir gün, hafif de rüzgar var. İnşallah tarlamızda çapalarsak e, daha da güzel olacak bizim için. Sonra vakit kalırsa damlama hortumlarını da sereceğiz. Bakın arkadaşlar, şu an dörde alıyorum. Bazı arkadaşlar e, son traktör nasıl kullanılır videomda e, bazı eleştiriler yapmışlar arkadaşlar. Haklı olabilirler. Benden daha iyi bilen mutlaka vardır. Yalnız ben şunu söylemek istiyorum. sekiz yaşından beri kullanıyorum traktör. E, kendi kendimize, e, kendi kendime bilgim benim yetiyor. E, benden daha iyi bilen insanlar vardır. Zaten ben daha önce de e, traktör videom vardı. E, altı ayda çalışmayan e, traktör e, çalışacak mı diye. E, onu da izleyebilirler yani. Hiç öyle e, ben biliyorum, ben daha iyi biliyorum gibi bir e, kişilik yapısına da sahip değilim. Mutlaka her şeyi herkesten daha iyi bilen insanlar vardır. Ben bir şey biliyorum diyorsanız gerçekten o şeyi bilmiyorsunuz demektir arkadaşlar. E, yani ben bunun bilincinde olan bir insanım. Eleştirilmeye de açığım. E, bugün bizim traktörümüz de Massey Ferguson iki kırk S bağ-bahçe modeliyle e, biz e, ilaçlamamızı yaptık. Turbo ilaçlamayı. Kısa bir kesit alabildim anca. Çok alamadım arkadaşlar. E, yardım etmem de gerekiyor. E, GoPro'mu da getirmeyi unutmuşum. E, o yüzden e, telefonun kamerasıyla çekiyorum bu videoları. E, umarım iyi çıkıyordur e, görüntü, ses.
E, gerçekten e, doğa harika ya, bakar mısınız? E, ben e, seviyorum arkadaşlar. Özellikle böyle güzel e, havalar oldu mu tam çalışmak için ideal gerçekten. Bu traktör arkadaşlar iki kırk S doksan altı model, e, bağ-bahçe modeli. Biz bunu sıfır almıştık zamanında. E, o nedenle e, çok daha bir zaten bir ağır işlere çalışmıyor. En fazla işte e, çapa yapıyor, yapıyoruz. En ağır işi o. E, şu an iki bin beş yüz on dört saatte e, traktörümüz. Yani daha çok fazla bir ağır işle çalışmadı. Gördüğünüz gibi zaten daha burada e, ibareleri, etiketleri, e, her yeri, her yerde etiketleri bile duruyor. Kapalı garajda e, muhafaza ediyoruz kendisini. Gerçekten iyi bir kondisyonda olan bir traktör yani. Neyse arkadaşlar, e, videoları beğenmeyi unutmayın. Size böyle kısa kısa kesitler almaya çalışacağım. Size bu e, bağ-bahçe e, yaşantısını tattırmaya çalışacağım. Bakın şöyle buraları çapalamıştık. Çapalamıştım. Nisan ayında gübre atıp çapalamıştım. Ama bakın ot, nasıl otlanmış. Şimdi bu biraz önce gösterdiğim damlama borularını şöyle yine göstereyim. Şimdi damlama serme makinesiyle sereceğiz. Fakat dörtte kaldığımız için gitmedi. İkiye alalım. İki alalım. Evet, biraz sonra bu e, boruları da e, tarlamıza sereceğiz ama şurada otlanan kısımlar var. on beş yirmi güne tekrardan bu boruları toplamamak için şu an tekrardan e, bir çapa yapmayı düşünüyoruz. E, o nedenle e, bugün bu rotovatör işlemimiz var. İlacımızı da yaptık. Eğer çapamızı da sağ salim, kazasız belasız inşallah bitirebilirsek bugünü de tamamlamış olacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, size şuna da kısaca anlatayım ben. Şimdi burada iki tane kaldırma kolumuz var. Ee, bu e, normalde bu hassas ayarımız bizim. Bu daha e, şey ayarımız. Buradan ayarlamasını yaparsınız seviyenin. E, set başlarına geldiğinizde hızlıca bununla indirip kaldırırsınız yukarıya. Şu an kalkmaz. Mesela şu an bunu yukarıya alayım. Mesela şunu aşağıya indirdiğimizde tak bunu yukarı kaldırdığımda mesela kalın ayar.
Yani hassas değil. Bunlar ne kadar ayarlarsanız seviyeyi bu hızlıca indirip kaldırır. Ama bu daha hassas ayarları yapmak için kullanılır arkadaşlar. O şekilde. Şimdi bundan aşağı indireyim. Evet. Şunu da alalım. Burada tek elle zor oluyor telefonu da tutmak. Keşke kafamda sabit bir GoPro'm olsaydı da iyiydi. Çapamız Yurdusar bin sekiz yüz modeli. Ee, evet ben yavaştan şimdi e, işe geçeyim. Kesit alabilirsem sizler için almaya çalışacağım arkadaşlar. Görüşürüz. Arkadaşlar şu an rotovatöre geçtim. Takviye ekiyle çapalıyorum. Şöyle göstereyim. Arka taraftan çok fena bir toz çıkıyor. Çapa arkadaşlar çok e, kesmiyor yani. Bir gittiğim yerden birkaç kere daha gitmem gerekiyor. O yüzden çok görüntü alamıyorum. Ortalıkta çok tozlu olduğu için. Zaten her yerim doldu yani, burnum falan. Ağzım, yüzüm, her yerim toz oldu. Nefes alamıyorum çok fazla. Gördüğünüz gibi bu işler zor. Böyle kısa bir kesit olmuş olsun bu da size. Şöyle göstereyim. Hadi görüşürüz bakalım. Arkadaşlar ağaç diplerinden giderken videoyu açamıyorum çünkü e, manevra yapmam gerekiyor. Direksiyon hidrolik değil, çok zor dönüyor. O nedenle ortadan giderken size videoyu gösteriyorum böyle ara ara. Bakın gittiğim yerlerden sonra kuşlar böyle arkamdan geliyor. Börtü böcek toplamak için görüyorsunuz. Ufak ufak. Birazları da şöyle göstereyim. Hava da mükemmel gerçekten, tam e, iş yapma havası, güneş yok. Birazcık toz çıkıyor, hapşırıyorum. Ama idare eder, sıkıntı değil. Sonra bir daha çekerim. E, videoları beğeniyorsanız beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, bu benim motivasyonum için gerçekten çok önemli. Hoşça kalın. Çok toz kalktı, kapatıyorum.